Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar maçımızı yapalım. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Çok iyi başladı. Evet, golümüzü attık. Başladı demeden atladık yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir şey yani oynuyorum yani. Şu anda gerçek şey maçı oynamıyorum. Aksesuar kazanma bir öyle bir maç var. Ne? Onu oynuyordum işte. Adını unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bunu unutmayın. Kafa topunda Ramazan hediyesi olarak iPhone veriyorlar. Ama iPhone kaç onu bilmiyorum. Evet. Adam beni yeniyor. Dondur. At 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 at. Golü at. Evet. <laughs> üç iki. Hala yeniyor. Hala yeniyor. Bak onu yenmek zor. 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 Ben bundan bu adamla birkaç daha maç yaptım. Bir tanesini yenmiştim. Bayağı bir zor oyun. Adam. Arkadaşlar <laughs> bu oyun bayağı bir zorluyor. Hele telefondan oynamak bayağı. Bana göre yani tabletten daha iyi oynuyorum ben. Allah, sarı kart diyecektim. Acaba oyunda kırmızı kart <laughs> var mı? Zamanını unuttum. Belki işime yarar. <laughs> O işime yaramadı. Evet, adama kırmızı kart gelse. Sarı kart işte. Ne kırmızı kartı. Arkadaşlar bu videoyu severseniz seri haline getireceğim. Evet. Ve maç bitti arkadaşlar. Evet, berabere. Tekrar devam et. Ne olmadı? Bir maç daha yapalım. İstemiyorum. Bu adam da geçen gün çıktı bana geçenlerde. Bir maç daha yapalım. Aksesuar almak istiyorum yani. Ay, güzel <laughs> adam geldi. Serik spor. Öyle spor mu olurmuş? Aa, adam dondurma aşağı. Üç. Tamam, <laughs> direkt golü attım hileyle. Ama ben kullanmam gerek. O gol, o bana gol atsa şu anda ilk ben başlatmış olacaktım maçı. Bak şimdi ben başlatıyorum ha. Gıcık kapıyorum, ilk ben <laughs> başlatmak ister maçı. Ona hep adam şey yapıyor. Kalecilikte olmak bana göre değil. Ama yeniliyorum direkt. Tamam, dondurdum topu. Belki bir işime <laughs> yarar diye ama.
Ne gol geriden. Zamanı uzat. Gol. Ters yöne niye beni atıyorsun ha? Niye atıyorsun? Niye? Neden? Golleniyor. Ama of, altı bir yeniliyorum. Berabereydi. <laughs> Aha gol attım. Ama hala yeniliyorum. elli saniyede çevirir miyim hiç bilmem. Aslında çeviririm de. Adam iyi. Baksana tutamıyorum. Zamanında zıplayamadığımdan oluyor. Genellikle. Abi ya böyle şanssızlık olmaz. Bari <laughs> güçsüz adam gelseydi. Benzer adam. Ama iyi. Kale direğini iyi kullandık sayılır. Hatta kale üstü, kale direği değil. Hmm. Ateşli şutum olsaydı direkt golü yapıştırmıştım. Onu kimse nedense tutamıyor. <laughs> Bana göre. Tutturur, yeniliyorum. Evet, ona iki yenildim. on iki yapmasına izin vermem. Allah. <laughs> Bir saniyede gol atıyor adam. O iyi ki de ona atmadı. on iki olmadı. Evet, Instagram'ında buradan reklamı gelmiş oldu. Bunu belki videoda kesebilirim. <laughs> Evet. Tekrar oyna. İnşallah bari bunu yeneyim. Aa abi ya niye hep bir şeyler çıkıyor? Bundan da bir maç yapmıştım, herhalde yenmişti. Aa, topu direkt dondurdum ve gol. Bunu herhalde yenildim. <laughs> Adam bayağı iyi oynuyor gibi gözüküyor. Evet. Evet. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Aa, biri bir. Zamanı uzat. Buraya yapıştır. Zıplamadı adam. Niye zıplamadı? Ben onu anlayamadım. Yani orada zıplarsın. Zıplama tuşuna mı basamadım? Olmadı mı? Ne oldu? Anlayamadım. Arkadaşlar başka oyun videosu da çekebiliriz. Yani sevmedim. Ben kalemin dışındayım. Nesine bana işaret gönderiyorsun abi? Bu hakemler bazı taraf tutuyor sanki. Yani. Ne geldiyse ben iyice anlayamadım. beş iki tamam iyi. Uya! Kuşa. Niye üstten atmıyor? Şimdi attı.
Aa, nasıl? Ben bu oyunu hiç anlayamıyorum bazenleri. Hadi gol giriyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, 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 evet. Evet, ay. <laughs> Hayır, gol girmesi gerek. Aa, bugün günüm iyi geçiyordu. Gol girmesi gerek. Bugün günümün iyi geçmesi gerek. Evet, sekiz üç yeniyorum. Oynamıyor adam. Ah. <laughs> Diğerisinde adam beni yenmişti. <laughs> on bire. Şimdi ben yeneceğim herhalde. Aa, adam uçtu. Kanatlarıyla. <laughs> Orası bayağı komik oldu. Evet, yine Instagram'a reklamı geldi. İnterneti de kapatamıyorum arkadaşlar. Kafa topu internette. Evet arkadaşlar, bugünlük hediyemizi alalım. Evet, hediye. Gel bana. <laughs> Niye gelmiyorsun? Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenip like atmayı, abone olup olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.